Evet arkadaşlar. Vlog dokuza hoş geldiniz.
Anahtarı aldınız mı?
Anahtarı aldım. Birkaç gün vlog atamadık. Evet Lütfullah, bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
İşlerimiz vardı.
Evet.
Anca.
Biliyorsunuz sonsuz oyun oynuyoruz. Kolay değil sonsuz oyun oynamak. Evet, şimdi bugün ne yapacağız? Biraz ondan bahsedeyim. Bugün bir kafeye gideceğiz. Güzelce bir kahvemizi içeceğiz. Ondan sonra da bir akşam yemek yemeye gideriz diye düşündük. Güzel bir ciğerci var, orada bir ciğer yeriz. Orada güzel bir sohbet etmiş oluruz. O zaman
Otururken açarız.
aynen kafedeyken görüşürüz. Dünyasına geldik. Güzelce kahvelerimizi alalım. Kahvemizi alalım. Burası da güzel. Güzel bir yer bulalım, oturalım. Evet arkadaşlar. Kahvemizi aldık.
Saat bir aldım. Kaç?
Evet, kahvemizi aldık. Güzel bir video olur diye tahmin ediyorum. Şöyle ortalayayım biraz.
Kaç gün oldu? Atmadı.
Ya bir iki gün atmadık. Biraz çalıştık, biraz dinlendik. Yani güzel bir videoydu. Videolar falan editledik. İşlerimize devam ettik. Şimdi Vlog dokuzla birlikte devam ediyoruz. Bu vlog serilerini biraz devam ettirdikten sonra da bu seriye ek olarak güzel bir konseptle bir videolardan çekmeye başlarız. Artık anlattığımız şeylerin detaylarını ineriz diye düşünüyorum.
Onlar daha fazla değerli olur. Daha iyi olur.
Evet. Yani daha güzel olur.
Çünkü anlattığımız çoğu şeyin çok anlatılmayan kısımları var. Yani kafanızda tamamen oturması açısından. Kendi hayatınızda uygulayabileceğiniz şeyler var. Bu video serileri daha iyi olacak. Hem bizim için hem sizin için.
Yani bu seri, bu anlattıklarımızla ilgili aslında her biri için nasıl uygulayacağımızla ilgili frameworkler var, bir akışlar var. Bunları paylaşacağımız, bunları birbirine anlatacağımız videoları da geçeceğiz. Bu zamana kadar <clears throat> biliyorsunuz ki hep şeylerden bahsettik. Yani videonun bir kere şunu net bir şekilde söyleyeyim ben. Sadece sizden şunu istiyorum. Videoya başladınız. Şu an bu videodan çıkın. Gidin diğer videolara. Sadece başlıklarına bakın. Başka hiçbir şey yapmayın. Sonra da gidin bu alanla ilgili herhangi bir kanal açın ve onun başlıklarına bakın. Şu an birçok video var. iki ayda nasıl üç milyon dolar kazandım? Şu an bin dolarım olsa nasıl para kazanırım? Şu an şöyle olsa nasıl para kazanırım?
Hikayede yine iyi. Bazıları da şöyle yapıyor. Bin doları nasıl hemen kazanabilirsin?
Hiçbir şey yapmadan tarzında videolar atıyorlar.
Ha. Ya bu şekilde bir iş yapılacaksa emin olun ya en ilk başta biz yapardık, bu şekilde kazanırdık. Biz size kendi kazandığımız yöntemi anlatıyoruz. Kendi kazandığımız ve birçok başarılı işin iş insanının yaptığı yöntem bu. Sadece gelin başlıklara bakın. Yani hep bir şekilde burada bir şekilde din-, anlatılanlarla ters düşen şeyler var. Hem yaptığımız şeylerle. Ve ne tuhaftır ki birçok izleyen arkadaş da yeni başlamasına rağmen, şey yapmasına rağmen o başlıkları görünce hemen onu izlemeye çalışıyor. İki ay içinde size hiçbir şekilde para kazandıracak bir sistem yok. Bedava peynir fare kapanında olur. O yüzden o tarz videolarla boş yere vakit harcayacağınıza, gençliğinizi heba edeceğinize girin adam akıllı iki yıl boyunca sonsuz oyun oynayacağınız bir sistem kurun ki zaten bunu anlatıyoruz. Bu yöntemle birlikte kendinize bu sonsuz ticaret oyununda başarılı bir iş periyodu kendinize yapın. Yani burada bu şekilde bir başlayayım, sert bir başlangıç olsun. Çünkü benim de bir sabrım var, anladın mı?
YouTube dediğimiz, yani YouTube'un bitki örtüsü aslında bu genel olarak. Yani eğer bir insan girişimciliğe başladığında bunlarla alakalı bir şeyler araştırıyor. YouTube'a girdiğinde direkt şu. Bütün sayfalar bunlar. İşte iki ayda şu kadar kazandım. İşte bir günde yüz dolar nasıl kazanabilirsiniz? Veya hiçbir şey yapmayarak nasıl bu kadar para kazanabilirsiniz? Yani bunları aldanıp bunlarla bir hevesle çıkmak gerçekten de yanıltıyor ya. Yanıltıyor insanları. Yani gidip de o insanları dinlemek, o insan ya birazcık da düşünmeleri lazım aslında.
Evet.
Yani böyle bu kadar çok kolay olsa adam yazmış ya iki ayda on bin dolar para kazandım ya da ayda işte beş bin dolar para kazanabilirsiniz ve bu çok basit. Ha böyle bir şey yok.
Evet.
Bak biz illa böyle bir fırsat vardır belki. Denk gelebilir, kazanabilirsin ama bunun ne yani? Bu ne kadar sizi ileriye götürebilir? Bir kere kazandım. Ama ben kazanını da görmedim tabii de öyle. Yani anlatıyorlar. Çünkü o size anlatanlar amacı şu: izlenmek ve YouTube'da bir şekilde var olmak. Fakat size hiçbir şekilde amaçları şu değil, değer katmak değil, size bir şey öğretmek değil. Yani bunu kafanıza sokmanız lazım. Size hiçbir şekilde değer katmıyorlar.
Evet. Ve şey de yani <clears throat> izleniyorlardı. İşin kötü tarafı da bu yani. Her zaman o bedava peynir kovalayan insanlar olacak ki zaten bunlar olduğu için, böyle bir dönemde olduğumuz için daha kolay başarılı olabiliyoruz. Şu an iki sene dediğimiz şey aslında kolay yol. Aslında daha zor olması lazım. on sene, beş sene boyunca bu ticareti sürdürmemiz lazım. Ama iki seneye düştü. Neden? Çünkü andaval insan çok. Davar çok ya.
Ve şunu da şöyle söyleyelim. İki sene boyunca para kazanmayacağım bir sistem kur derken şu değil yani. İki sene boyunca hiç para kazanmayacağım. Biz ne dedik, ne dedik baştan beri? Temel ihtiyaçlarımızı karşılayabilecek en minimum düzeyde parayı zaten kazanacağız. Ve bunun daha fazlasını da kazanmış olacağız iki senede. Orası ayrı. Ama bizim odaklandığımız konu burada, burası değil. Ama gidip de yani iki sene boyunca hiçbir şekilde para kazanmayacağın değil mevzu. Sadece biz mantığını ve zihin yapısını oturttuktan sonra bizim söylediğimiz sistemle, bizim yaptıklarımız, tecrübelerimizle daha sürdürülebilir bir iş planı olacak. Daha sürdürülebilir bir iş hayatınız olacak. Daha mutlu olacaksınız, özgür olacaksınız.
Daha huzurlu olacaksınız bu noktada. Bizim de amacımız bu. Çünkü ilk başta çıktığımızda ne herkesin isteği nedir? Daha özgür bir hayat.
Evet.
Daha böyle huzurlu olayım. İşte hiçbir sıkıntılar çekmeyeyim. Biz de bunu gerçekten tam anlamıyla anlatmak istiyoruz. Çünkü bu zamana kadar deneyip gördüğümüz ve tecrübe ettiğimiz sistem yani bunlar. Yaptıklarımız, yaşadıklarımız. Ama şunu da söyleyeyim, biz bütün bu zamana kadar tam sekiz tane video attık neredeyse dokuz on günde. Her videoyu da şunu yazsaydık, iki ayda şu kadar para kazanabilirsin. Şu dijital pazarlama yaparsan bir yüz milyar kazanabilirsin. on müşteriden, yirmi müşteriden. Bunu yapsaydık şu an patlayabilirdi mesela YouTube hesabı. Çıkma amacımız bu zaten. YouTube'a bu içerik üretmemiz amacı. Çünkü YouTube'a bir girdiğinde, Instagram'a bir girdiğinde ne oluyor? Saçma sapan YouTube videoları. Ve bizim de artık psikolojimiz bozuluyor bu noktada.
Evet, adam anlatıyor. Yok ekibini nasıl büyütebilirsin? Yok iş finansını nasıl yönetebilirsin? Ekip yönetim araçları, müşteri nasıl yönetilir? Bunlar zırva şeyler, anladın mı?
Siz de dalga geçiyorlar.
Ha.
Açık ve net. Siz de dalga geçiyorlar. Başka da bir şey yok. Bulmuşlar koyunları. Yanlış anlamayın. Biz de ilk başta öyleydik. İlk girdiğimizde. Bulmuşlar koyunları. Amaçları ne herkesin ilk başta bu işe? Zaten bir zorunlulukla giriyorlar. İşte mücadeleyle giriyorlar. Para kazanmak. Bunları da tutuyorlar. Bunlar da hiçbir zaman bitmeyecek. Sizin de mesela bir zamandan sonra kafanız, zihniniz, zihin yapınız oturacak. Ama yenisi gelecek. O bitecek, yenisi gelecek.
Burada işte şey özgür olmak dedin ya.
Saçmalıyorlar.
Burada işte asıl şey zaten özgür olmak. Ama nasıl özgür olmak? Yaptığımız işte bu işi yaparak özgür olmak. Yani şu şekilde. Burada bir ulaşmamız gereken şöyle bir zihin yapısı var. Şu an her sabah kalkıyoruz, işimizi yapıyoruz değil mi? Ama biz bunu para için yapmıyoruz. Çünkü zaten biz paramızı kazandık. Zaten burada bir şeyimiz var yani, finansımız var. Ama ona rağmen para, o iş, işin ucunda para olmadan da buraya gidip çalışabiliyorsan, hala bir iş yapabiliyorsan, işte bu nokta aslında özgürlük. Yani aslında buradan şey çıkıyor. Simon ne diyor? Neden ile başla. Yani nasıl ile başlama.
Tabii.
Bugünün konusu da bu olsun hatta. Gelin Simon Sinek'in altın çember yasasını konuşalım ki konu bir anda oraya açalım.
Yok. Bunu bir bizden dinleyin ve ayrıyetten de Google'a yazın. Altın çember nedir diye.
Bültenimiz var. Linkini koyarım aşağıya.
Yani bültenine koyalım aynı.
Onunla ilgili bir yazı paylaşmıştım.
Gerçekten çok farkındalığa varacağımız bir konu.
Biraz toparlayayım. Simon abimiz şunu söylüyor. Genellikle bir işe başlarken nasıl sorusunu sorarak başlıyoruz. Ama burada aslında yapmamız gereken şey şu. Biraz bunu açayım ilk önce. Nasıl sorusunu sorarak başlıyoruz. Nasıl? Mesela dijital pazarlama yapacağım. Bunu nasıl yapabilirim? Hemen meta reklamlarını öğreniyoruz. Müşteri bulmaya çalışacağız. Nasıl yapabilirim? Bunu öğreniyoruz. Ekibimizi büyüteceğiz. Nasıl yapabilirim? Genellikle hep nasıl sorusunu sorarak başlıyoruz. Ama aslında yapmamız gereken neden sorusunu sorarak başlamak. Bir işe neden başladığımız, nasıl başlayacağız, nasıl yapacağımızdan daha önemli. Nasıl yapacağımız aslında işin en kolay aşaması bu zamana kadar gördüğümüzde. Hatta birçok şeyde birçok zaman nasıl yapacağımızı bile bilmiyorduk ki neden bizim için daha önemliydi ki bu zamana kadar ona getirdik.
O yüzden bu videonun konusunu bu şekilde ele alalım. Altın çember yasası şunu söylüyor. Bir işe başladığımızda ilk olarak ne sorusunu sormamız lazım. Ondan sonra nasıl yapacağımız ve çemberin merkezinde de ve işin en önemli kısmı da aslında neden sorusunu sormamız. Böyle bir çember var. Aslında bunun üzerinden gidebiliriz. Tek tek biraz anlatayım.
Evet, evet.
İlk olarak ne sorusu? Burada aslında bizim yapacağımız işi temsil ediyor. Biz ne yapacağımızı çok hızlı karar verebiliriz. Mesela dijital pazarlama yapacak olabiliriz, e-ticaret yapacak olabiliriz. Bu bizim ne yapacağımızı temsil ediyor. Bundan sonraki aşamada nasıl yapacağımız sorusu bu altın çemberin zaten orta çemberi. En temelde de merkezinde de bir işe neden başladığımız yapar. O yüzden burada bir işe neden başladığımız belirlemek bizim aslında bir işteki sürdürülebilirliğimizi etkileyen en önemli şeylerden bir tanesi.
Ve bu altın çemberi anlatırken aslında sadece girişimcilik hayatımızda değil, bu altın çemberi her şeyde uygulayabiliriz. Mesela bir ürün üretirken, fiziksel bir ürün olsun, bir bardak üretiyoruz mesela. Bir bardak üretirken bile altın çemberi uygulayabiliriz bu soruları söyleyerek. Veya girişimcilik hayatımızda bir ajans açıyorsak, ajansımızda kendimiz altın çemberi yönetebiliriz. Yani bu altın çember aslında Simon abimiz bize gerçekten de faydalı bilgiler veriyor. Biraz daha tersten düşünmemizi sağlıyor. Çünkü biz bu zamana kadar her zaman bu şekilde düşünmeyi, dürmeyi çalıştırdılar aslında bize. Hep düz bir şekilde düşünün. O yüzden de biz aslında sorgulamıyorduk kendimizi. Ama bu çember sayesinde kendimizi daha iyi sorgulayabiliyoruz. Yani en ufak sabah bile kalktığımızda neden kalkacağımızda bile ne, bunlarla alakalı eğer sorgularsak bize hayatımızda gerçekten de faydası olur.
Evet.
Ve burada da çoğunlukla zaten hep ajans sahipleri olsun veya bir iş yapacaklar, e-ticaret yapacaklar olduğu için de bu altın çemberi uygularsalar daha faydalı olur.
Ya burada direkt hatta şunu söyleyebilirim. Mesela şu an neden dijital pazarlama yapıyorsun? Neden e-ticaret yapıyorsun? Ya da neden kendi işini kurdun? Bununla ilgili mesela yorumlarda belirtin. Neden bir şey yaptığınızı ki üzerine kafa yoralım. Genellikle şu olur mesela, neden bir işi kurduğumuzda hepimiz şunu söyleriz. İşte özgür olmak için en temelde söyleyeceğimiz. Ondan neden özgür olmak istiyoruz diye kendimizi zorlamamız lazım. Neden özgür olmak istiyoruz? İleride kimseye minnet eylemek için. Neden bunu istiyoruz? Ki böyle böyle en az kendinize yedi kere neden sorun ve işin sonunda geldiğiniz noktayı söyleyin. Biz kendimiz için mesela bu soru şöyleydi bunun cevabı. Biz kendimizdeki neden sorusu şu aslında. Evet, bu işi bıraktık. Burada varlık inşa etme aşamalarında yaptığımız birden fazla iş var ki bir sonraki videoda bunu konuşuruz. Burada neden yaptığımız şey şu. Biz aslında kendimize hep şunu sorduk. Özgür olmak istiyoruz. Evet, neden? Neden? Neden diye sorduğumuzda en sonunda şunu fark ettik. Biz düştüğümüz zaman hızlı bir şekilde kalkabileceğimiz bir yol olarak pazarlama işini seçtik. Nasıl? Hayat hep sürekli inişli çıkışlı. Hiçbir zaman böyle lineer bir çıkış yok.
Yarın bir gün başımıza bir şey gelebilir, sağlığımızı kaybedebiliriz. Ailemizle ilgili bir şey yaşayabiliriz. İşimizi kaybedebiliriz. Şu an müşterimizi kaybedebiliriz. Düştüğümüzde bizim kendimizi kaldırabileceğimiz, zaman ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun kendimizi kaldırabileceğimiz yöntem pazarlama ve bu mentaliteler olduğu için biz bu yoldayız şu an. Ve bu bizi sürekli ayakta tutuyor. Her sabah kalkmamız için sebep veriyor bize. Biz yarın bir gün yine bir şey olduğunda düştüğümüzde en hızlı şekilde ve en temel mentalitelerle kalkabilmemizin sebebi bu. Mesela bu bizim nedenimiz ki birçok kişinin nedeni de bu olabilir düşündüğünüzde. O yüzden burada kendiniz için bir neden bulmanız lazım. Ki ondan sonraki aşamalar en kolay aşamalar zaten.
Nedene ulaşırken de tek soruyla sormadık. Yani neden dediğimizde, neden bunu yapıyoruz dediğimizde hani o, o tarafa varmadık direkt. Burada daha çok sorguladık kendimizi. Yazdık, sorguladık. Belki de bir iki hafta boyunca düşündük bunun üstüne. Çünkü şunu da fark ettik, hiç kendimizi bu zamana kadar sorgulamamışız. Neden bu işi yaptığımızı. Hep ne diyorduk? Ya özgürlük işte, para kazanmak için ileride özgür olalım, ailemize daha iyi bakalım, kendi ihtiyaçlarımızı karşılayalım, çevremize fayda ve fayda gösterelim falan derken aslında nedenimiz bu değilmiş yani. Çünkü nedenimizi daha derinlere bağladığımızda bütün bu istediğimiz özgürlük olsun, ailemize bakmak olsun, bütün nedenler buraya gidiyor aslında. Ve bu da bize bir neden bağladığı için gerçekten de bir daha düştüğümüzde kalkma bir nedenimiz olduğu için biz daha böyle daha sağlıklı olmaya başladı her şey bizim için. Ve bunu da kendinizde bir sorgulayabilirsiniz. Belki ilk başta saçma gelebilir. Neden neden sorabilirsiniz ve cevabını da alamayabilirsiniz. Bu normal çünkü bir günlük bir şey değil ya da bir saatte cevabına ulaşabileceğiniz bir şey değil. Sorgulayın, bir ay olur, iki hafta olur, on gün olur. Ama en sonunda gerçekten bir nedene daha derine ulaşacaksınız.
Kesinlikle. Evet. Ve bulamadığınız zaman da hani benim nedenim yok işte şu, kıyaslayarak işte şunun nedeni buymuş, bunun nedeni buymuş. Kendimde o derin arzu yaşamıyorum. De bu şeye de girmeyin. Siz işinizi yapmaya devam edin. Zaten o nedeni de zaten işi yaptıkça, başınıza şeyler geldikçe, zorluk yaşadıkça verdiğiniz tepkilere göre o nedeni zaten ortaya çıkacak. Biz başlar başlamaz "Aa, hadi bizim nedenimiz olsun" demedik. Biz bu mentaliteye ulaştıkça, bu zihin yapısına ulaştıkça bu şeyleri bulmaya başladık ki bu bizi artık burada tutmaya başladı.
Evet. İşte buradaki sıkıntı da şuradan doğuyor. Yani aslında yine kimsenin suçu yok. Ne senin, ne benim, ne buradaki izleyicilerin hiçbir şekilde suçu yok. Çünkü o zamana kadar biz hiçbir zaman neden diye sorgulamamışız. Neden, nasıl, neden yapıyorum, nasıl yapıyorum bu işi diye. Gerçekten sorgulamamışız. Bizim önümüze bir şey çıkmış, aa bu iyiymiş demişiz veya para kazanmamız lazım, bu işi yapayım veya şu işi yapayım. Bu yani bize bir, kimse söylememiş neden diye kendini sorgula. Yani sorgula, en derinlerine in. Gerçekten hayat amacına ulaş diye hiçbir zaman bizi sorgulamadıkları için biz de bizim için de zorlanmamız normal yani. Böyle şeylerde. Ya, en, yani bir iş yapacağımızda bile ne. Ya bu zamana kadar da hiç kimsenin sorguladığını düşünmüyorum şu işi yapacağımda. Dijital ajans kullan, kuracağım. Neden yapacağım bu işi? Kimse sormaz bunu. Çünkü bize bunu gösterilmemiş.
Ve bu aslında hep şunu söylerdi mesela. Zor sorular aslında bizim en çok üstüne gitmemiz gereken sorular mesela. Biz burada müşteriye bile aslında şu anki yaptığımız hizmette şunu söylüyoruz toplantıda daha işe başlamadan. Neden sağlık turizmi yapıyorsunuz diye soruyoruz mesela. Senin amacın ne? Hizmetini tedavi satmaktan öte amacın ne? Ve bunun üstüne aslında kafa yorduruyoruz onlara. Bu şekilde başlıyoruz. Hani bunu müşterilere bile yansıtmaya çalışıyoruz bu zihin yapısını ki ortaya gerçekten onların da bizden beklentisinin ötesinde bir şey çıksın. Yani bu yüzden burada amacımız her zaman nedene ulaşabilmek. Ve bunu yaparken de şu şeye kapılmayın. İşte sürekli düşünmeye, düşünmekten birçok iş yapamıyoruz mesela. Bu şekilde düşünmeye başladığınızda belki de işi aksatmaya neden olacak bu ama amacımız her zaman şu. Düşünerek bulmak yerine yaparak bulun. Hemen aksiyon alarak bulun bir şeyleri. Ki bu şekilde zaten öğrenmenin şeyi de budur yani. Öğrenmenin framework'ü bir şeyleri izledim, düşüneyim, kafa yorayım değildir her zaman. Öğrenmek uygulamakla biter. Yani öğrenme kelimesinin tanımının en sonunda ve ben bunu uyguladım ve yaptım ki öğrendim diyebilirsiniz.
Ve zaten biraz daha böyle gerçekten anlamamız için şöyle düşünelim. O kadar bilgi araştırıyoruz. Gün içinde bile ne veya iki sene mesela kaç sene oldu bu işle alakalı? iki sene, üç sene, dört sene oldu neredeyse. Fakat o kadar çok bilgi öğrendik ki ama uygulamadığımız bilgileri tamamen unuttuk. Bu da normal çünkü uygulamadığın her bilgiyi unutursun. Tazelemediğin için. Ve şu an sizde de yani bir şey yaptığınızda, işle alakalı bir şey, yeni bir şey öğrendiğinizde tamam o an bir güzel güzel gidiyor o bilgi ama uygulamadığınızda, aksiyon almadığınızda o bilgi sizden tamamen gider. Bu da olması gerekiyor aslında. Olması gereken bu zaten.
İşte burada da öğrendim diyemeyiz aslında bu noktada.
Kesinlikle.
Bunu da mesela unuttuğumuz birçok şey öğrendim diyemeyiz. Bununla ilgili şöyle bir grafik var. Şeyde bahsetmiştim. Şöyle bir grafik. Bir işi olduğumuz bilgi ekrana getiririm. Bir işe ilk başladığımızdaki mesela bilgimizle o alandaki özgüvenimiz arasını anlatan bir grafik.
Hı, aynen.
Mesela biz bir konuda diyelim ki yeni başladık, bir şeyler öğrendik, bilgimiz var. Bizim o alandaki özgüvenimiz, ilk baştaki bilgimiz çok azken özgüvenimiz o kadar yüksek oluyor ki bildiğimizi düşünüyoruz. Ama aslında zaman geçtikçe, o konudaki bilgi öğrendikçe özgüvenimiz düşüyor. Düşüyor, düşüyor, düşüyor ve zaman geçtikçe, bilgimiz arttıkça evet özgüvenimiz yükseliyor ama hiçbir zaman ilk baştaki o bir konu hakkındaki bilmediğimiz, bildiğimizi düşündüğümüz ama bilmediğimiz noktadaki özgüvene ulaşamıyor. Ki en önemli noktalardan biri bir neden bulmak ve nedeniyle başlamak.
Mesela sorgula sorgula dedik yani kendimizi sorgulayalım. Aslında ben bazen şuna da bağ- bağlıyorum. Hani fark etmiyoruz ama bazen sorgulamaktan, kendimizi sorgulamaktan veya çevremizdekileri yaptığımız işi sorgulamaktan korkuyoruz.
Korktuğumuz için de sorgulamıyor da olabiliriz yani. Çünkü bazen gerçekleri de öğrenmek istemiyoruz. İşte korkmak kötü hissettiriyor insanları. Bu da aslında kötü şeyler doğuruyor diye düşünüyorum.
Bu da aslında şey cesaretsizlikten.
Sorgulamanın.
Burada şu önemli. Bir, yani bilgelik zaten bir şeylerin farkına vardıkça, kendi üzerinize gittikçe aslında bilgeleşiyorsunuz bir nevi. Bu da zaten evet korkuyoruz gerçeklerden, mesela öğrenmekten, buradaki şeyle ilgili ama üstüne gittikçe bunu çözdüğünüzü fark ettikçe aslında size hiçbir şeyin tatmin er mi, tatmin etmeyeceği o şeye kavuşmuş oluyorsunuz. Huzur mu denir artık? İç huzur.
Ve cesaretsizlik dedin ya, aslında cesaretsizlikten değil de şöyle. Şimdi cesaret dediğimde kavramı ne derler çoğunlukla? İşte korkmayan insan derler ama baktığımızda gerçekten de öyle bir şey değil. Yani korkmayan insan cesaretli değildir. Asıl cesaretlilik şudur. Siz bir şeyden korkuyorsanız, eğer ondan çekiniyorsanız, o korkularınızın üstüne giderseniz cesaretli biri olursunuz. Ve girişimcilikte de zaten bazı yetkinliklerinden biri de budur. Yani cesaretli olmak, korkuların üstüne gitmek, öğrenmek. Yani ne kadar korkarsan, ne kadar öğrenmek istemezsen, üstüne gitmezsen o kadar da geri çekil.
Kesinlikle.
Güzel bir konu oldu bugün.
Evet, yine aslında süreyle tamamladım. Ama içimizde yine o kıvılcım sönmedi benim. O yüzden diyeceğim şey şu, toparlayacak olursam yine toparlayayım. Bu alanda bir şekilde içerik üretenlerin işte ya şu aslında bedava peynir fare kapanında olur diyoruz ya. Gerçekten de öyle. Yani bir işe başladığınızda kısa yoldan bir ayda, iki ayda, altı ayda şöyle yaparım, böyle yaparım. Gerçekten bu işler artık geçti. Bu şekilde para da kazanamazsınız. Hiçbir şey yapamazsınız. O yüzden hemen bir an önce bunu fark edip bunu elinizin tersiyle itip ondan sonra hemen kendinize sonsuz oyun planı oluşturacağınız bir yapı kurup bu yapıya göre ilerlemeniz lazım. Ki bununla ilgili zaten amacımız bu. Ve bunu yapmanın da bir sonraki ulaşmanız gereken zihin yapılarından bir tanesi de neden ile başlamak. Nasıl, herkes nasıl, yani nasıl birçok noktada bilmenize bile gerek. Sen nedeni bildikten sonra nasıl'ı bulacak birini bile bulursun. Bunu yapacak kişilere. O yüzden burada hem nedeniyle başlayıp hem de o zırvaları elinizin tersiyle itip başladığınız noktada bir an önce artık ne denir? Hemen fırsat maliyetinizi düşünüp karın zararın neresinden dönersiniz kar gibi düşünüp bu noktadan sonra hemen aksiyon alıp amacımız o yani. Bir kişi bile şu an bu videodan sonra aksiyon alıp başlasa bizim için yeterlidir.
Evet. YouTube içeriği üretenler, Instagram içeriği üretenler olsun. İşte iki ayda şu kadar para kazan tarzında. Ya bunlardan da uzak durun ki sizin beyninizi, kafanızı meşgul etmesin. Çünkü bunlar gerçek bir şey olmadığı için, gerçek olsa en azından bir nevi bir ay, iki ay yap, yapılır ama gerçek olmadığı için de Tamamen zırvalama hepsi.
Ki belli bir noktadaki e, onu bile deneyin en azından ki görün yani belli bir noktada.
Evet.
Buradaki iki taraf aslında en büyük kaybeden ikisini dinleyip de hareket etmeyen kaybediyor. Onu bile deneyin ki en azından görün başarısız olduğunu ki bir sonraki aşama hızlı geçin. Yani her şey aksiyon almaya geçiyor aslında. Hızlı bir şekilde hemen aksiyon alıp gerekirse onu bile deneyin. Yine olaya getirdim. Kazanamayın ki hemen bu noktaya geçin yani. Zamanınızın verimini görün.
Ama işte böyle aslında o işler şey gibi geliyor yani zehir. Hani zehir olur ya.
Evet.
Yani onun gibi. Çünkü neden? Ya öyle saçmalıklar ki yani iki ayda şu kadar kazanmak veya bir günde şu kadar kazanmak gerçek olmadığı için insanın psikolojisini bozuyor. Yani kendini çaresiz hissettiriyor. Çünkü sana onları inandırıyorlar öyle bir şey yaparken ama öyle bir şey yok yani.
Evet.
Böyle bir şey inandığınız için kendinizi suçluyorsunuz. Ve bu sefer de bir şey yapamamaya başlıyorsunuz. Ve bu sefer de pişmanlık, yani bir ömür boyu pişmanlık olsun. Zamanınız gidiyor. O yüzden böyle şeylerden uzak durun. Böyle bir şeyde zamanınızı harcamayın.
Evet. Burada iki nokta var. Mesela e-ticaret yapıp da hızlı para size vaat edenlerin çoğunun sermayesi var başlarken. Ki sermayeniz varsa da mükemmel iş dropshipping yapabilirsiniz. Doğru reklam bilgisiyle vesaire. Buna kısa sürede de olsun. Bir sermaye bağladığınızda çok düşük karlılıkla yapıyorlar bunu. Atıyorum üç ayda doksan şey, üç ayda altı milyon para kazandık. Evet kazandın ama burada çok büyük bir sermaye bağlıyorsun bu işe ve oradaki karın çok düşük. Yani o parayı başka bir şeye bağlasan zaten daha fazla kazanacağım belli ki onlar da bu şekilde eğitim çıkarıyor. İkinci versiyonda size bunu dijital pazarlama olarak anlatanlarda da şu var. İşte daha fazla müşteri bulma taktikleri, ekibini büyütme taktikleri, finansını büyütme taktikleri. Bunların çoğu da aylık yüz bin kazanıp veya kazanmayan insanlar. Bu alanda gidip gelinler ki o kadar bile kazanmıyor. Çoğu her ay müşteri değiştiriyor. Daha fazla müşteri bulmaya çalışıyor ki onlar da stres ve kaygı içerisinde sürekli. Kendileri de bunun farkında. Bu ikisinden çıkış yolu stres ve kaygısız uzun vadeli oyun oynayıp kafanızın rahat, iç huzuru ulaştığınız ve kendi varlığınızı inşa ettiğiniz bölüm aslında.
Ama işte o anlattıklarını mesela gerçekten düzgün bir şekilde anlatsalar bu işlerde yine tamam diyeceğiz ama yani söyledikleriyle anlattıkları hiçbir şekilde alakası yok. Ya çünkü mesela dijital medyanın ajansını büyüt, işte fiyatını yükselt, işte finansını, finansını doğru bir şekilde kullan tarzında seminerler, işte eğitimler, bir şeyler satıyorlar ama anlattıkları yöntem tamamen o yaptıkları işle alakası yok. O fiyat yükseltmeyle, o ekibi büyütmeyle öyle bir şey yok.
Evet, kendileri de yok.
Ya çünkü baktığınızda ya çoğu izlemedim ama eğitimlerini almadım. Bilmiyorum ama kelimeleriyle veya hani sonuçta seminerden çekmeden önce bir video çekiyorlar.
Evet.
Bizim de karşımıza çıkmıyor halihazırda. Ama alakası yok yani o söyledikleriyle, o yapacakları yöntemlerle. Ya ben imkanı yok ya öyle bir şey olduğuna akıl sır erdiremiyorum.
Evet.
Yani yap, yapana da helal olsun. Şansı vardır diye düşünüyorum.
Ve
Nasibi vardır da anca yapmıştır. Yoksa imkanı yok yani o yöntemlerle. Fiyatını da yükseltemezsin, ekibini de kuramazsın. Çok zor.
bir şey gelmişti.
Kolay, Allah kolaylık versin.
<laughs> Biri de şey eğitimle ilgili şey aylık işte yüksek ücret kazandırma sistemimi paylaşıyorum. İşte aylık bin dolar artı danışmanlık ücreti alın. Yani yüksek ücret bu mu şu an benim bildiğim bu iki asgari ücret falan yapar. O da şu an zaten alman gereken ücrettir aslında minimum düzeyde. Yüksek ücret bir müşteriden yüz bin almak, yüz elli bin almak, iki yüz bin almak yüksek ücrettir ki bu oyunla bunu yapıyoruz zaten mesela. Bizim yaptığımız sistem o. Bu kadar ücretler al.
Yani ben şunu, şunu istiyorum zaten. Tamam, yüksek ücret olabilir bazıları için. Onun için de olabilir.
Evet.
Bunu söyleyip gerçekten bir şey söylemek istiyorsa, anlatmak, öğretmek istiyorsa yaptığı şeylerle olmaz demek istiyorum.
Evet.
Çünkü adam söylüyor bin ücret ve artı ne ne diyordu? Bonus mu? Bir şeyler diyordu.
Bonuslar.
Bonuslarla birlikte. Ama anlattıkları şeyle yani o otuz milyarı bile, o bin doları bile kazanmak çok zor. Gerçekten biz de isteriz bin dolar alın. İsteriz ama o yöntemlerle olmaz yani, imkanı yok.
Ya belki ilk ay alırsın ama ikinci ay müşteriye ulaşamazsın.
Zaten o zaten ikinciye ulaşamazsın, üçüncüye ulaşamazsın. Bizim de amacımız yine siz otuz milyar alın, kırk milyar, elli milyar alın, yüz milyar paralar alın hizmet olarak. Ama bizim amacımız en az bir sene, iki sene boyunca siz onlarla çalışın. O işletmeyle ayrıldığınızda ufak bir işte oraya ortaklığınız olsun veya daha iyi bir mutlu bir şekilde ayrılmanızı istiyoruz.
Evet.
Ve çünkü düşün yani bir kişinin otuz milyar almak var iki üç ay. Bir de bir kişiden bir sene bak en az bir sene ücret al. otuz milyardan dediğinde aylık şey senelik neredeyse dört yüz milyar para yapıyor. Sadece bir müşteriden. İşte o zaman siz bir şeyler kazanabilirsiniz.
Bir de iş, yani şey de derdi de olmuyor. İşte bu ay müşteri acaba beni bırakacak mı?
Yok.
Bu ay giderimi karşılayabileceğim mi? Bu dertsizliğe girdiğinizde o kadar çok kendi işinizde, o kadar çok işinizi geliştirmeye odaklanabiliyorsunuz ki. Yani o şeyle düşünüyorsunuz. Artık ay sonu kiramı ödeyebileceğim mi? Daha büyük işlere atılabiliyorsunuz bu huzurda olduğunuzda ki zaten ana yapacağınız iş bu olmayacak hiçbir zaman. Bunun yanına ekstra siz ekstra işler de yapacaksınız. Bu sizin ajans servisiniz, varlık inşa on iki, kendi işiniz aslında. Bunun yanına farklı varlık inşa etmedik yapmanız gereken şeyler de var zaten ki anlatacak çok şey var, konuşulacak çok şey var. O yüzden ya biz ayrılan sürenin sonuna geldik diyebilirim.
yirmi dakika oldu.
Evet. O yüzden kapanışa geçelim ki bir sonraki vloglarda, sonraki videolarda da devam edelim. Bu videonun altına neden bu işi yaptığınızı yazın ki asıl nedeninizi birlikte bulalım.
Ve Sokak Pazarlamacılar Bülteni'ni takip edin. Sormak istediğiniz sorular da olursa Instagram'dan bize yazabilirsiniz.
Orada bekliyorum.